Bu ergoterapi başlığının bir defa kelime karşılığını da mutlaka izleyicilerimiz için söyleyelim. Acaba ergoterapi yaşlılarımızın bakımı ve bağımlılık durumlarının engellenmesi veya azaltılması veya ötelenmesi noktasında acaba ne gibi katkıları, yardımları bireylerimize, ailelerimize, toplumlarımıza sunabilir hocam? Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum. Şöyle başlayabilirim. Ergoterapi aslında kişi için anlamlı olan, kişi için bir amacı olan aktivitelerle kişinin yaşam içerisinde bağımsızlığını sağlamak, rollerini yerine getirebilmesini sağlamak ve bütün aslında konuşmalar boyunca söylediğimiz o toplumsal katılımının sağlanması, yani yaşam içerisinde aktif yer alması için çalışan bir meslek olarak söyleyebilirim sizlere. Bizim için burada önemli olan bireyin hem ihtiyaçları hem de bireyin isteklerini de göz önünde bulunduruyoruz ve bizim ergoterapide hep her yaş grubuyla çalışıyoruz. Ben geriatri alanında çalışıyorum. Biz diyoruz ki birey biriciktir bizim için diyoruz ve bu bireyin her zaman kişi merkezli yaklaşmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ama kişi merkezli yaklaşırken de hep bütüncül bir bakış açısı içerisinde olmamız gerekiyor diyoruz. Biz hem geriatri ünitemizde yaşlılarımızla rehabilitasyon sürecinde buluşuyoruz. Hem ev ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Kliniğe gelebilen ya da mutlaka ev ziyareti yapmamız gereken yaşlı bireylerimiz için. Ve özellikle kendine bakım, üretici aktiviteler ve serbest zaman aktiviteleri açısından çok detaylı bir değerlendirmelerini yapıyoruz. Kendine bakım aktivitelerinde birçok hocamız buna değindi. Evet, günlük yaşam aktivitelerinde birçok alanda bağımlılık düzeylerini mutlaka biz ergoterapi açısından değerlendiriyoruz. Yani hocalarımız örnek verdiler. Yemek yeme aktivitesi. Biz bu yemek yeme aktivitesini çok detaylandırıyoruz. Yani yemek yeme aktivitesinde kaşığımı tutamıyor, görsel algılama problemi var, yiyeceğimi göremiyor ya da yiyeceği alıyor ama bu sefer ağzını mı bulamıyor ya da yemek yemeyi mi hatırlamıyor gibi. Aslında hangi aşamada problem yaşadığını, işte bu bilişsel olabilir, duysal olabilir ya da psikososyal olabilir ya da fonksiyonellikle ilgili bir problem olabilir. İlk önce biz bunu çok detaylı bir analizlerle tespit ediyoruz. Çünkü buna göre vereceğimiz rehabilitasyon programını da yine söylediğim gibi kişi merkezli yaklaşımla gerçekleştiriyoruz. Temel ve günlük yaşam aktiviteleri bizim için çok kıymetli. İşte kendini Yemek yeme, beslenme, hocalarım söylediler, mobilitenin olması, transferlerin olması, aynı zamanda yardımcı günlük yaşam aktiviteleri de önemli. Yani bu yaşlı birey alışverişe de gidecek, bankaya da gidip işlemlerini gerçekleştirecek, eczaneye gidip ilaçlarını alacak, hekime gidecek, muayene olacak, işte bizlere gelecek, toplu taşımı kullanacak, telefonu kullanacak. Hep teknoloji konuşuyoruz ama biz yaşlarımızda akıllı telefon kullanmaya çalışıyoruz bazı dönemlerde. Çünkü bu hastalarımızın günlük yaşam aktivitelerindeki bağımsızlık düzeylerini arttırmaya çalışıyoruz ama arka planda işte fiziksel olarak etkilenimleri de bunda çok ciddi bir bağımsızlığı etkileyen faktör olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden günlük yaşam aktivitelerinde bağımsızlık düzeyini değerlendirmek ve hangi aşamada problem yaşadığını tespit etmek için mutlaka aktivite analizi yapıyoruz ve buna yönelik de müdahale yaklaşımlarında bulunuyoruz. Bilişsel rehabilitasyon bizim için önemli. Tabii şuna da değinmek gerekiyor. Biz ergoterapide hem sağlıklı bireylerle koruyucu yaklaşımlarla ilerliyoruz. Sağlıklı yaşlar açısından söylediğimde. Aynı zamanda farklı hastalıkları olan bireylerin de rehabilitasyon sürecinde destekliyoruz. Mesela bilişsel becerileri de problem yaşayan hastalarımız olabiliyor ve mutlaka bilişsel değerlendirmelerini gerçekleştiriyoruz. İyi bir bilişsel rehabilitasyon programı hazırlayabilmek için. İşte dikkat, hafıza gibi temel bilişsel becerilerin yanı sıra yürütücü fonksiyon beceriler var. Problem çözme, karar verme süreci, işte mantıksal bellek, bunların detaylı değerlendirmesini yapıyoruz. Biz bilişsel rehabilitasyonda hangi aşamada destek olacak diye konuşuyoruz. Çünkü yardımcı ekipman kullanımı konusunda olsun, biraz önce belirttiğiniz yardımcı teknoloji konularında olsun, bu yaşlı bireylerin bunları kullanabilmesi için belli bir bilişsel becerisinin olması gerekiyor. Yani talimatları anlayabilmesi, uygulayabilmesi. Tabii daha basit düzeyde olan bir walker kullanımı için bile biz mutlaka bir değerlendirme yapıyoruz. Hangi tip walker kullanacak, hangi tür yardımcı ekipmana ihtiyacı olacak. Ama bunun temini sonrasında mutlaka bir eğitimle de bu süreçlerin takip edilmesini sağlıyoruz. Bize klinikte çok fazla düşme ve denge problemi olan hastalarımız geliyor. Düşme yönelik mutlaka bu bireylerin değerlendirmesini yapıyoruz. Aynı zamanda ağrı problemleri olabiliyor. Bunlar için ağrıyı koruyucu yaklaşımlar önerilerinde bulunuyoruz. Eklem enerji koruma teknikleri konusunda yine destekleyici yaklaşımlarımızda bulunuyoruz. Bizim için önemli noktalarda. Duyu eğitimleri son dönemde de yaşlı bireylerde gerçekleştirdiğimiz rehabilitasyon içerisinde kattığımız tedavi yaklaşımlarına. Çünkü bir bütün bakıyorsanız hem bilişsel hem fonksiyonel hem duyu hem de psikososyal açıdan bakmamız gerekiyor. Bugün yaşlarda çok ciddi mental sağlık problemleriyle ilgili çalışmalar yayınlanıyor. O yüzden mental iyi oluşun korunması, psikolojik sağlamlığın yaşlılarda da korunması gerekiyor ki biraz önce hepimizin dilediği yaşlarımız yaşam içerisinde aktif katılsın kısmında daha özgüvenleri güçlü olarak toplum içerisinde yer almaları açısından önemli noktalar diye söyleyebiliriz. Peki ev ziyaretleri diye söyledik. Biz ev ziyaretlerinde neler yapıyoruz?
Yaşlımızın yaşadığı eve ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretimiz sırasında biraz önce söylediğiniz gibi biz sokaktan başlıyoruz. Yani yaşadığı mahallede durak nerede, bakkal nerede, en yakın nereye gidiyor, hastane, eczaneye ulaşımı nasıl, toplu taşım nasıl kullanıyor kısmıyla başlıyoruz. Daha sonra apartmanın bir erişilebilirliğini değerlendiriyoruz. Yani rampası var mı, girişleri nasıl, kapısının ağır olması bile bazen bir yaşlının girişini engelliyor. Ya da otomatının çok hızlı yanıp sönmesi bile yaşlının apartman içerisindeki yürüyüşünü etkileyebiliyor. Bunların hepsini değerlendiriyoruz. İşte her iki tarafta trabzan olması ve yaşlı bireyin evine girdiğimizde de ev ortamında bu yaşlı bireyin bağımsızlığı ne düzeyde? Günlük yaşam aktivitelerini nasıl gerçekleştiriyor? Yaşam alanı içerisindeki bağımsızlık düzeyi ne? Bir walker önerebilirsiniz yaşlı hastanıza. Ama ev ortamında eğer halıları, kabloları, işte ayağına takılacak objeleri siz kaldıramazsanız verdiğiniz walker bu sefer bu kişi için daha tehlikeli boyuta gelebiliyor. O yüzden bunların değerlendirmesini yapıyoruz. Mutfakta yaşlı bir bireyi düşünün. Eğer tencereleri çok üst raflara koyduysa almakta ne yapacaktır? Sıkıntı yaşayacaktır. Ya da yaşam alanı içerisinde çok eşyası olan, ki en çok sıkıntım benim bu. Çok fazla eşyaları var ve bunları hiç kaldırmak istemiyorlar. Çok anısı var, haklılar ama bir düşme arkasından işte hastane süreci derken çok bağımsız olan bir yaşlımız maalesef birdenbire bağımlı hale gelebiliyor. O yüzden ev ziyaretlerinde biz önerilerde de bulunuyoruz. İşte tutunma barları, bazen güvenli davranış önerilerinde de bulunuyoruz. Yani nelere dikkat edecek? Çok mesela telefon çaldığında o kadar hızlı hareket ediyorlar ki ya da evde bir şey aradığı zaman çok hızlı hareket ediyor. Giydiği terlik bile bazen bir yaşlının düşmesini tetikleyici olabiliyor. O yüzden biz ev ortamında, ev yaşamında nasıl bunları değerlendirmelerini yapıyoruz. Önerilerde bulunuyoruz. İşte nereye tutunma barı yapılacak, nereye ekipman desteği verilecek, aydınlatma, özellikle gece aydınlatması çok önemli. Kronik hastalıkları olan hastalarımız için de gece eğer kalkıyorsa su içmeye olabilir, tuvalete gitmeye olabilir. Aydınlatma burada da devreye giriyor, önemli oluyor diye söyleyebiliriz. Ve bu önerileri verdikten sonra da tekrar mutlaka bir ev ziyaretini gerçekleştiriyoruz. Yani önerileri nasıl uyguladı, ne kadar fayda sağladı, yeni bir gelişme varsa neler yapabiliriz diye. Burada hep altını çizdiğimiz nokta bireyin ihtiyaçlarını ve isteğini de her zaman göz önünde bulunduruyoruz ve onunla her zaman işbirliği içerisinde çalışıyoruz diye söyleyebilirim. Ergonomik düzenlemeler çok önemli ama verdiğiniz önerilerin de aile tarafından yapılabilirliğinin de mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Aile eğitimleri veriyoruz, bakım verenlere mutlaka destek oluyoruz çünkü onlar da tükenmişliğe de girebiliyorlar ya da kendi yaşam dengelerinde bir değişim olabiliyor. Bu da bir Uyum sağlama süreci ve mutlaka da bu konularda da bilgilendirmeler yapıyoruz. Yaşlımızın eşlik eden, yaptığı iş çok kıymetli, bir aile yakınının da mutlaka süreç içerisinde yer almasını sağlıyoruz. Çünkü yaşlı ev içerisinde ve dışarıda aktif olması için ne yapılması gerekiyor? Bağımsız yaşam için biraz yaşlımızın kendine güvenmesi ve aktif hareket etmeye kendi kendini de aslında teşvik etmesi gerekiyor. Hep aktif olsun diye söylüyoruz ama bazen bakım verenler çok koruyucu yaklaşıyor. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor diye söyleyebilirim. Bütüncül bakış açısı bizim için şöyle önemli. Belki bir aktiviteyi bilişsel nedenle yapamıyor olabilir ama yanında bir psikososyal etkilenim de olabilir ya da bir fonksiyonel kayıp da olabilir. O yüzden her zaman biz çok boyutlu değerlendirelim. Müdahalelerimizi de mutlaka buna göre yapalım diyoruz. Evet, günlük yaşam aktivitelerinde bağımsızlığı arttırırsak, bilişsel becerilerdeki rehabilitasyon sürecindeki beceri düzeyini artırabilirsek, işte psikososyal iyilik halini artırabilirsek, yaşlarımız o zaman toplumsal katılımı daha artıyor, sosyalleşmesi daha artıyor, algıladığı sosyal destek daha iyi hissettiriyor kendini. O zaman da yaşam kalitesi artıyor ve toplum içerisinde daha aktif yer almak istiyor diye de söyleyebilirim. Genel olarak toparlamam gerekirse Sinan Bey.
Evet, Onur Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii Onur Hocamız da yaşlılarımızın yaşam alanlarındaki düzenlemelerden bahsettiler. Yani bugün örneğin bizler gençken kolumuzun işte kaldırdığımız zamanki uzanabildiği noktayla yaşlar ilerlediği zaman maalesef o noktalar yukarı gitmiyor, aşağıya doğru geliyor ve kısıtlılık başlıyor.
Evet.
Onun için acaba biz evde ya da yaşam alanımız neresiyse veya sokakta neler yapıyorsak, acaba bizi riske sokan durumlar neler? Bizi engelleyen, erişimimizi kısıtlı hale getiren durumlar neler? Bunları anlamak, değerlendirmek ve onları yeniden düzenlemekten bahsetti. Bu çok önemli bir şey. Bütün ailelerin öğrenmesi gereken bir şey. Yani yaşam alanlarının yaşlıların güncel durumlarına uygun olarak ne yapması gerekiyor? Düzenlenmesi gerekiyor.
Evet.
Bir de tabii hem yaşlıların hem de aile bireyleri veyahut da bakım sağlayan bireylerin de bu noktalarda kişi odaklı eğitilmeleri de çok önemli olan bir şey. Yani bu mentörlük, biraz önce Numan Hocam da altını çizdi.
Evet. Evet.
Sonuçta yani bir şey yapmak yetmiyor. Bir de onu uygulayacak insanların kontrol edecek, denetleyecek, yardım sağlayacak insanların da mutlaka bilinçli hale getirilmesi gerekiyor. Ve böylece biz ancak bu bağımsız olarak yaşama katılımları ne yapabiliriz?
Hı hı.
Destekleyebiliriz. Tabii eğitim, eğitim, eğitim her yerde önümüze çıkan temel başlığımız. Ve bir de tabii Yaşlı dostu kurumlar, toplumlar, öğrenciler yaratmanın da çok önemli olduğunu dolaylı olarak anlattı. Yani bu toplumsal aslında bir değişim. Bugün biz çocuklarımıza, yani anaokulundan itibaren biz yaşlanmanın ne demek olduğunu ve yaş almış büyüklerimizin işte sadece bayramda gidip ellerini öpmek için bir varlık olmadıklarını anlatmamız lazım. Bir gün kendilerinin de bu durumlarla yüzleşebileceğini ve bu zorluklarla baş edemeyecekleri anlarda neleri yaşayabileceklerini öğrenmeleri lazım. Onun için aslında bu eğitimin 7'den 70'e hayatımızın bir parçası olması gerekiyor dedi Onur hocamız.